Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. iPhone'lara arkadaşlar bir güncelleme geldi. Android'lere geldi mi bilmiyorum ama iPhone'lara bir güncelleme geldi arkadaşlar. Güncelleme ile ilgili yani bir bug düzeldi diye bir şey görmedim aslında. Ama şöyle bir açıklama geldi arkadaşlar. Hemen forumda geldi. Variant 2'nin arkadaşlar bilgileri geldi, içeriği geldi, ödülleri geldi. Ne zaman geleceği de söylendi arkadaşlar. Variant 2 ayın 10'unda çarşamba günü artık bizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Peki detaylar neymiş bakalım. Ve bu Variant 2 Variant 1'den daha farklı olacak. Bir de bana çok sorulan bir şey arkadaşlar. Hani Variant 2 geldi, Variant 1 gidiyor mu? Yani Ultron macerası gidiyor mu? Buradan arkadaşlar forumlarda hepsi yazıyor. Hepsini okuyacağız inşallah. Başlayalım. Önce bir hikaye vermişler. Hikaye kısmını direkt geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir açıklama yapmış Kabam. Yarışma büyüdükçe ve geliştikçe her biri kendine özgü hikayeleri olan pek çok etkinlik görevi artık gelecekmiş. Veteran oyuncular herhalde eski oyuncular arkadaşlar. Bu anıları yeniden yaşamaları için bir fırsat vermek istiyoruz. Ve o sırada bizimle birlikte olmayan daha yeni olanlar kaçırdıkları yarışmanın hikayelerini deneyimleyeceklermiş. Bu etkinlik bir kere daha iki zorlukta var. Hatırlarsanız arkadaşlar Ultron macerasında bir tanesi eski olan vardı, bir tane de yeni gelen vardı. Yine aynı şekilde yapacaklarmış arkadaşlar. Biri kolay, biri zor olacak. Şöyle geliyorum. Asıl muhabbete gelmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla o hikaye kısmını uzatmak istemiyorum. Yeni özellikler gelmiş arkadaşlar. Çok yeni özellikler var. Mesela ne var? Değişen zorluk sadece becerilerinizi değil. Hani bildiğiniz üzere işte el becerimizdi, işte combo sayacını takip etmek gibi özellikler vardı arkadaşlar. Artık burada o zorluklar sadece onlarla sınırlı kalmayacakmış. Aynı zamanda şampiyon yetenekleri. Yani belli başlı şampiyonlar vardı. Eğer Ultron macerasını hatırlarsanız sınıflara ayrılıyordu. Bu sefer arkadaşlar sadece sınıflara ayrılmayacak. Aynı zamanda hero'ların da özellikleri. Mesela sadece atıyorum sadece Hulk'lar girebileceği bir macera olacak arkadaşlar. Ya da bir yol olacak. Birazdan ayrıntıları okuyacağım. Şampiyon yetenekleri, dokunulmazlıklar, dirençleri ve sayaçlarını bildiğiniz bilgiyi test edecektir. Sadece birkaç şampiyona güvenenler çeşitlendirme geleneği bulacaklar. Yani işte atıyorum sadece Corvus Glaive ve Blade'e, Void'e, işte Hyperion'a güvenenler burada patlayacak diyor arkadaşlar. Çünkü %100 yapmak istiyorsanız her yola uygun hero'larınızın olması lazım diyor. Peki neymiş arkadaşlar bakalım. Geri sayı birden farklı olarak yani Ultron macerasından farklı olarak açık kapılar olmayacak diyor. Class ne? Sınıf fena delik. Yani sınıf olmayacakmış.
Buradan benim anladığım arkadaşlar, tabi bu Türkçe çevirisi, Google'un çevirisi. Yani daha önce hatırlarsanız işte ilk bölüme mutantlarla işte beceriler girebiliyordu mesela. O şekildeydi. Ama bu sefer böyle olmayacak diyor. Ancak bunun yerine, yani sınıf ayrımı yerine arkadaşlar, belirli şampiyonların kullanımını şiddetle teşvik eden global buff'lar uygulayacağız diyor. Yani sınıflar ayrılmayacak, işte şu sınıf bu sınıf diye ayrılmayacak. Sadece hero'lara özel yetenekler olacakmış. Mesela ne varmış? Bu durumda bir tanesi X'ler şampiyonlar. Yani büyük şampiyonlar arkadaşlar. İşte büyük şampiyon deyince kim geliyor aklınıza? Hulk geliyor. Sentinel zaten en büyüğümüz. <laughs> Büyük bir abimiz. İşte atıyorum arkadaşlar, kim var başka bu şekilde? Kızıl Hulk var, Hulk Ragnarok var. Vesaire vesaire. Başka ne varmış? Tüm görevlerde mikro reflect varmış. Boyutlar varmış, pratikler varmış, sayaçlar varmış. Hatırlarsanız arkadaşlar bir Wasp'la Ant-Man'in bir macerası gelmişti. Burada da yine boyutlarla ilgili bir şey vardı. Yine o tarz olacak diyor. Zaten arkadaşlar K7 oynayanlar bilir, Kingpin oynanabilir. Kingpin 7'de de boyutlarla ilgili karolar zaten mevcut. Yine o tarz, yani Wasp'ın macerası tarzında olacakmış. Ama bu sefer bu maceraya uyarlanmış şekli gelecekmiş. Bunun üzerine yeni arkadaşlar karolar, yeni koşu alanları ve kendi yeni yollar yapılacakmış. Büyük boy şampiyonlar partikül koruyucusunu göz ardı etme yeteneklerinin ötesinde daha fazla avantaj sağlayacaktır. Partikül koruyucusu hatırlarsınız arkadaşlar. Ant-Man'in vardı. Bir sektirme özelliği vardı. Parlatma özelliği vardı arkadaşlar. Kingpin 7 oynayan arkadaşlarım yine bilir. Yine böyle bir kare var arkadaşlar. İşte atıyorum büyük boyutlu karakterler burada sekmez. Mesela buraya büyük boyutluyla girmeyebilirsiniz. Küçük boyutlarda girebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu sefer sekme olacak. Sekme darbesi hatırlarsanız kritiği engelliyordu. Aynı zamanda saldırınızı %50 düşüyordu. Fakat arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kingpin 7'de şöyle bir şey var. Sekme darbesi aynı zamanda size hasarı geri yansıtıyordu. Yani büyük boyutlu bir karakterle girmezseniz vurduğunuzun belli bir kısmını siz de yiyeceksiniz. Yani rakibinize hasar vermeden belki bir adama tek takım verebilirsiniz. Bu yüzden boyutlu karakterlerle girmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Son olarak 1-3 ile 3-3 arasındaki görevler bazı X'ler şampiyonlarına katılarak fayda sağlayacak buff'lara sahip olacak. Yani arkadaşlar büyük boyutlu karakterler çok ön plana çıkıyor. Peki neymiş arkadaşlar? Şuradan bir bakacağım. Çok fazla İngilizcem yok biliyorsunuz. Ama arkadaşlar ufaktan bir bakıp çözmeye çalışayım. Mesela en yukarıdakinde atak hero'ları X-Large, yani X-Large'ın üstündeyse Her onlu komboda durdurulamaz oluyormuşsunuz. Sanıyorum bize verilen bir özellik ya da rakiplere mi? Onun dışında ne varmış? Yine atakta verilen buff'ta ne var? Varmış. Ataklar düşüyormuş %25 arkadaşlar. X-Star şampiyonlar hariç herhalde. Smash ezme muhabbeti var. Ataklarda Hulk kullanırsa Kızıl Hulk veya Hulk Ragnarok kullanırsak arkadaşlar öfke ve durdurulamazlık buff'ları varmış. Özel saldırılar için geçerli diyor. Mesela süpernovalar için de Venom, Venom Pool, Ördek Venom ve Thing arkadaşlar. Yani taş adam olacak. Ataklarda %30 sağlık yenilemesi Groot ve King Groot için geçerli olan arkadaşlar buff'lar varmış. Thanos ve Dormammu için varmış arkadaşlar. Tabi Thanos kimse de yok yani. Hani Dormammu tamam da durdurulamazlıklar, 10 saniye yetenek bilmem nesi, güç yakma vesaire falan arkadaşlar. Hulkbuster, Modok ve Sentinel için de armor varmış. Armor basma, enerji ve bilmem neye karşı direnme. Kingpin ve Joe Fixit için arkadaşlar. Eğer Kingpin ve Joe Fixit diyorsa arkadaşlar şunu görebiliyorum. Biliyorsunuz Joe Fixit'in 5 yıldızı yok, 4 yıldızı var. O zaman burada da 4 yıldız, 5 yıldız, 6 yıldız ayrımı yok. Onu görebiliyorum. Ne varmış? Rhino, Juggernaut ve Abomination ile ilgili arkadaşlar %30 vesaire vesaire. Başka kimler varmış? Falan filan. Haberciler unutmayın ki zorluk sabit olacak. Yani arkadaşlar bu zorluk seviyesi artık kalacak diyor. Ama iyi haber diyor. Bu varyant 2 kalacak diyor. Kalıcı gidici değil diyor. Bana sordukları için söylüyorum arkadaşlar. Hani varyant 1 gidecek mi? Varyant 1 de gitmeyecek arkadaşlar. O da hep kalacak. Aynı Efsaneler Diyarı gibi, işte Labirent gibi arkadaşlar. Ultron macerası nasıl kalıyorsa yeni gelecek olan mikro macera da arkadaşlar kalıcı olacak. Şu anda bitiremesiniz bile atıyorum 3 ay 5 ay belki 1-2 yıl sonra güçlendiğinizde etlenip mutlandığınız arkadaşlar tekrar geri gelecek. Ödüller varmış. Bu basic olanların ödüllerini geçiyorum arkadaşlar. Hiç çok fazla takılmıyorum. Zorluk bu varyant için arkadaşlar ödüller ortalama Ultron'la aynı. Ne varmış? 2'den 3'e atma taşı var arkadaşlar 5 yıldızları. Yani 3.45 atma taşı verecek. 3 tane 3.45 atma taşı büyük ihtimalle yine random verecek. Ne varmış? 3 tane de tıp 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 tıp. 3 tane de arkadaşlar 4.55 atma taşı ama sadece 2015 şampiyonlar için. Zaten bunlar vardı hatırlarsanız. Bana da 2 tane mistik, bir tane <laughs> bilim gelmişti arkadaşlar. Hatta mistikleri demir yumrukla Juggernaut'a basmıştım. Bilimi de Rhino'ya basmıştım. Bak bu arada arkadaşlar aklıma geldi. Yani Rhino da X-Touch bir karakter. İyi ki de ona basmışım. Başka ne varmış arkadaşlar? Bir tane 4.55 atma taşı varmış. Genel olacak sanıyorum. Hani 2015 değil de artık hangi sınıfa denk gelirse. Bir tane arkadaşlar yine 5.65 atma taşı gelecek. Tabii yine sınıf olacak. Artık hangi sınıf denk gelirse. Bir tane 5 yıldız uyandırma taşı gelecek. Bir tane 5 yıldız kristali veriyorlarmış arkadaşlar.
27.000 parça T5 veriyorlarmış. Yani 27.000 parça biraz düşük kalmış sanki arkadaşlar. Yine 6 yıldız 2250, bu da biraz düşük kalmış. Yani 27.000 en azından bir tane T5 verseydi daha makul olurdu bence. Yarım T5 vermişler. Yani 2250 parça 6 yıldız da bence çok düşük kalmış arkadaşlar. 5 yıldız inşaat taşı 48 tane, 2 milyon 100 bin altın, 360'da kredi vereceklermiş arkadaşlar. Peki ne zaman başlıyormuş? 10 Nisan Çarşamba günü akşam 10'da başlayacakmış. Unutmayın, bu kalıcı bir içeriktir. Bu sayede geri dönüş istediğiniz zaman yapabilirsiniz demişler arkadaşlar. Şöyle yorumlara bakıyorum, fantastik bir yorum var mı diye. Ödüller aynı kaldı, vay vay hiçbir anlamı, acele etmeyin vesaire gibi bir şey söylemiş. Bu ödüller son roundla aynı, harika demiş. Bekleyemem demiş. Yani hepsi heyecanlıymış arkadaşlar. Ağır makine düğümü hakkında zırh yukarı ve zorla sağlamaktan açıklar. Hulkbuster sorun değil ancak Modok'un güç alanı bir meraklı değil ve Sentinel herhangi bir zırh yukarı falan falan. 2015 spor salonu henüz adil değil. Kesinlikle arkadaşlar, yani 2015'ler bence de çok sıkıntı oradakiler. Buraya ne yazmışlar? 5400 daha fazla T5 parçası karşılığında bir tane 5 temel kristal kaybedecek olsaydı demiş. Falan falan arkadaşlar. Yani varyant 2 gelmek üzere ve cüsseli şampiyonlar çok ön plana çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Siz bu macera hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncenizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.